Doğru Parti Mersin'de ilçe bazında teşkilatlanmalarına ara vermeden devam ediyor. Son olarak Mezitli İlçe Kongresi'ni gerçekleştiren Doğru Parti'de ilçe başkanlığı görevine Figen Tosun seçildi. Coşkulu bir kalabalığın katıldığı kongrenin ardından konuşan Doğru Parti Mezitli İlçe Başkanı Figen Tosun, bu göreve beni layık gören tüm dava arkadaşlarıma teşekkür ederim dedi.
E, Doğru Parti e, dava arkadaşlarımla beraber Mezitli'yi en üst seviyeye taşımak için e, sizler sayesinde bu göreve getirildim ve sizleri mahcup etmeyeceğim. Tüm Mezitli halkına ve e, Sayın İl Başkanım Muhsin Bayar'a teşekkürlerimi sunuyorum. Saygıyla herkesi selamlıyorum.
Daha sonra konuşan Doğru Parti İl Başkanı Muhsin Bayar, Mezitli İlçe Kongresi'nin hayırlı olmasını diledi.
Bugünkü kongremizin eee, şereflendiren genel merkez, genel merkezimizden gelen genel başkan yardımcılarımız var. Ben onlara sizlerin huzurunda sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve Sayın Genel Başkanımız Rıfat Serdaroğlu'nun özellikle Mersinlilere saygılarını ve sevgilerini iletmemi istedi. Ben de bundan bu görevimi yapmış olarak kendimi addediyorum. Saygılar sunuyorum.
Doğru Parti Yüksek Haysiyet Divanı üyesi ve Teşkilat Başkan Yardımcısı Erol Önder ise yaptığı açıklamada iki yıl önce kurulan bir partide olmamıza rağmen kırka yakın ilde teşkilatlanmalarımızı tamamladık dedi.
Yaklaşık iki yıl önce eski Sağlık ve Devlet Bakanlarımızdan Rıfat Serdaroğlu'nun öncülüğünde kurulan Doğru Parti, çok şükür ki şu anda Türkiye'de yaklaşık olaraktan kırk civarında ili teşkilatlarımızı tamamladık. Eylül ayı içerisinde büyük kurultayımıza hazırlanıyoruz. Bu vesileyle bugün de Mersin ilimizin Mezitli İlçe Kongresi'ndeyiz. Buradan ben Mezitli İlçe Kongresi'nde emeğe geçen başta Sayın İl Başkanı Muhsin Bey olmak üzere Mezitli İlçe Başkanı'na, il ve ilçe yönetimine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Doğru Parti Genel Merkez yöneticilerinin de katıldığı kongrede Kanal otuz üç mikrofonlarına açıklamalarda bulunuldu.
Biz Cumhuriyeti, çok partili demokratik parlamenter rejimi, kuvvetler ayrılığını savunan demokratik Cumhuriyeti, anayasamızın ilk altıncı maddesini sonsuza kadar benimsemiş, ülkemizin birlik ve beraberlik içinde bir ulus devlet olmasını, ekonomik ve siyasi kişilik kazanmasını, Yüce Türk milletimizin hakkını, hukukunu, haysiyetini, adalet ve kanun önünde eşit olmasını, korkusuz bir yaşam biçimini, demokratik, laik ve çağdaş inançlarına bağlı bir ülke olması için varız.
Biliyorsunuz ki ülkemiz çok zor günlerden geçiyor. Biz de Doğru Parti olarak bu zor günlerde taşın altına elimizi koyduk ve yola çıktık. Çıktığımız bu yolda attığımız önemli adımlardan biri olan Mezitli Kongremizi bugün gerçekleştiriyoruz. Bu kongremiz milli mücadelemizin önemli bir unsuru olacaktır.
Çok ciddi, çok ciddi ülkemiz işgal altında. Lütfen bunlara dikkat edin. Sakın şunu düşünmeyin. İktisadi kriz, karnımızı doyurulacak işler, bunlar düzelir. Bunların çaresi var. Ama bu ne olduğu belirsiz insanların top yarın nereye koyulacakları, ne olacakları, bizim başımıza neler getireceklerini bilemeyiz.